Teala. Şimdi okumuş olduğum ayet-i kerime. Mevla Teala buyuruyor ki Celle Celaluhu Ellezî yarâke hîne tekûm ve tekallubeke fis-sâcidîn. O zat ki diyor ayağa kalktığın zaman, iyi dinle şimdi. Tamam bırak kalsın, sıkıntı yok. O zat ki diyor ayağa kalktığın zaman seni secde arası, secde edenler arasında dönüp dolaşmanı da görmektedir. Yani namaza kalktın şimdi. Mevzu namaz şimdi. Anlatıyoruz. Dersimiz namaz. Ama namazı da böyle düzgün kılabilmek. Şimdi ondan bahsedeceğiz. Bu Şuara suresinin iki yüz on sekiz ve iki yüz on dokuzuncu ayetinde Allah'ımız Celle Celaluhu öyle buyuruyor. Diyor ki o zat ki diyor ayağa kalktığın zaman, yani tekum, ayağa kalktığın zaman ne için? Namaz için. Ayağa kalktığın zaman ve secde edenler arasına dönüp dolaşmanı da görmektedir. Yani biz namaza kalktığımız zaman Mevla bizim her şeyimizden haberdar. Yani namaza kalktığımızda da kalkmadığımızda da haberdar. Ama namaza kalktığımızda Mevla'nın haberdar olduğuna dair bak ayeti kerime Şuara suresi iki yüz on sekiz, iki yüz on dokuz. Yani siz namaza kalktığınız zaman diyor o zat ki Allah Celle Celaluhu sizi görmektedir. Yani öyle bir namaz kılacaksın ki Mevla takip ediyor. Tabiri caizse diyeyim. Mevla namazımıza bakıyor. Namazımızı takip ediyor. Öyle güzel bir namaz kılacağız. Düşün. Bak okumuş olduğum hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Ubud, ibadet et. Kime? Allah'a. Allah'a. Celle Celaluhu. Ne gibi? Ke enneke terahu. Sanki sen Allah'ı görüyormuş gibi Allah'a ibadet et diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Fe illem tekun terahu. Şayet sen Allah Celle Celaluhu'nu görmesen de fehuve yarake, Allah Celle Celaluhu seni görüyor. Düşün bak. Yani o kadar güzel hadis-i şerif ki. Yani Allah'ı görüyor gibi ibadet et. Şayet sen Allah'ı görmesen de Allah seni görüyor diyor ya. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani namazımızı da, bütün hal ve hareketlerimizi de, yalnız kaldığımızda da, toplumun içinde de, nerede olursan ol, ve huve ma'akum eynema kuntum. Allah Celle Celaluhu, siz nerede olursanız olun, Allah Celle Celaluhu sizinle beraberdir buyuruyor Rabbimiz Tebareke ve Teala. Onun için her ibadetimizi sadece ve sadece Rabbimize e, yönelerek, yapmaya çalışacağız. Onun rızası için yapmaya çalışacağız. Desinler diye, şu diye, bu diye değil. Bakın başka bir hadis-i şerif. Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, İnne külle musallin ra'in ve mes'ulun an ra'iyyetihi. Şüphesiz her imam bir çobandır diyor. Her imam, şüphesiz her imam, her imam bir çobandır. Ve cemaatinden sorumludur. Hadis-i şerifin güzelliğini görüyor musun bak? Her imam neymiş? Çoban. Yani tabiri caizse bir benzetme yapıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çoban ki nasıl koyunlardan sorumlu? Aldın köyden birisinin kırk tane koyununu, akşam götürdün otuz sekiz tane. Herif demez mi? Ulan ikisi nerede bunun? Der sana niye? E, sorumluluk sende. Şimdi ben burada caminin imamıyım diyeyim mesela. Cemaat üç saftı. Ben imam oldum, bir safa düştü. Allah Celle Celaluhu bana sormaz mı? İki safı ne yaptın sen? Kaçırdın milleti. Anladın mı? Yani her çok, her imam çobandır ve ce, cemaatinden de sorumludur diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani ne demek istiyor? Yani şu namaz kıldırmaya geçen adam, imam, öyle bir namaz kıldırmalı ki diyor, arkasındaki bütün insanların namazı da tamam olmalı. Öyle namaz kıldıracak. Yani nasıl? Allah Celle Celaluhu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl namaz gösterdiyse Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla aynı o şekilde namaz. Değil mi mesela? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor hadis-i şerifte? Beni nasıl görüyorsanız siz de namazı öyle kılın. Beni nasıl görüyorsanız siz de namazı öyle kılın. Nasıl kılıyordu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Yani bizim namazımız gibi mi kılıyordu? Yok. O kadar güzel bir namaz kılıyordu ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani böyle izlemeye doyamazdın. O kadar güzel namaz kılardı efendim. Her her böyle rükunda bütün uzuvları sakinleşirdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Her rükunda. Mesela kıyamda öyle bir dururdu ki sahabe böyle kıyamda durduğu zaman kuş konardı ha. Omuzuna kuş konardı. Şey zannederdi onu, cansız varlık zannederdi. Sahabenin namazını. Namazdayken sahabe geliyor kuş konuyor. Düşünsene ulan bize kuş konar mı? Her tarafını <laughs> oynatıyor. Bizim efsaneye görsen hele böyle <laughs> değil mi? Her taraf oynuyor adamda. Diyorum ya ben, nasıl kuş konsun bize, yaklaşamaz ki.
Onun için diyorum ya bak, öyle bir namaz yani kılmak lazım. Ya Rabbi cümlemize nasip eyle.
Amin.
Onun için eyvah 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 geldik şeye, meseleye. Şimdi hatırıma Mevla getirdi. Dost acı söyler. Ben bazen konuşuyorum ama bazen de acı konuşuyorum yani. Söylüyorum. Mecbur kalıyorum yani. Geçen mesela Cuma günü geçtiğimiz hafta mı evvel hafta mı Gazi Osman Paşa'da bir mescitte sohbet yaptım orada. Orada da tadil erkan meselesini işledim. Bu sohbeti yapmadım orada. Orada tadil erkandan bahsettim. Orada da hatırıma Mevla onu getirmişti. Burada da getirdi şimdi. Dedim ki orada şu Türkiye'mizde Türkiye'mizde dedim maalesef ve maalesef üzülerek söylüyorum. Teravih namazları diyorum ama bak, teravih namazları kılınan camilerde veya teravih nerede kılınıyorsa, artık bizim gibi böyle derneklerde de çok kılınıyor. Nerede teravih namazı kılınıyorsa diyorum ama bak, yani ben rakamı kendim kendi inisiyatifimden veriyorum yani. Yüzdeyi kendi inisiyatifimden. Sen diyebilirsin ki hocam daha fazla veya daha eksik diyebilirsin yani. Veya benim dediğime hiç katılmaya da bilirsin. Anladın mı? Hocam sen de amma salladın da diyebilirsin yani. O seçim sizin. Ama benim inisiyatifim şu Türkiye'mizde camiler dahil, böyle dernekler dahil teravih kılınan her yerde yüzde seksen diyorum ben. Yüzde seksen namazlar olmuyor. Yüzde seksen namazlar olmuyor. Teravih namazı. Millet kılıyor ama asla teravih. Sonra ne oluyor peki? Ne oluyor biliyor musun? Allah Celle Celaluhu azabı ne oluyor? Azabı, azabını celbediyorsun. Mevla'nın azabını celde, celbediyorsun. Niye? La paldır küldür namaz mı olur? Bam güm namaz mı olur? Ne teravih kılıyorum? Kılma daha iyi. Vallahi billahi tallahi kıldırmasa daha iyi. Çok açık söylüyorum. Yemin ediyorum daha iyi. Niye? Günah. Ulan Allah'la dalga mı geçiyorsun Celle Celaluhu? Güm güm güm. Vallahi Pendik'te iftara davetliydim evveli seneler. Gittim teraviye. Camide kılacağız yani. Evde kılacak halimiz yok. Çıktık camiye. Bacanak var, o da imam bir camide. İzin aldı geldi o da. Benim çocuklar var. Gittik camiye Pendik'te. Teravih. Farzı kıldırdı ama imam. Aa, ne güzel farzı kıldırıyor ama değil mi? Farzdan böyle aa, güzel. Ulan teravihe bir başladık. Hi. O imam gitti sanki başkası geldi. O gitti başkası geldi.
Yemin ediyorum ikiyi kıldık zaten dedim. Oo dur dedim ben çıkıyorum. Bacanak var yanımda. Dedim ben çıkıyorum. Ben dedim durma. Allah'ın azabı yemin ediyorum yağıyor. Ya insanlar da zannediyor. Hoca hızlı kıldırdı ya. O ne güzel on dakika erken çıktık öbür camiden. Geri zekalı. Ulan namazın olmadı ki bir de Allah'la dalga geçiyorsun. Öyle imamın arkasına vallahi namaza giden adam da kafir olma tehlikesi var bak söylüyorum sana. Öyle namaz kıldıran adam bilerek öyle paldır küldür dalga geçer gibi namaz kıldıran adam kafir olur. O imamın arkasında namaz kılmaya giden adam da kafir olur. Ya sen namaz bu ya, dalga mı geçiyorsun? Günahı günahı düşünsene bak, binlerce camide teravih kılınıyor. Binlerce camide teravih kılınıyor. Ama diyelim ki on bin camide teravih kıldırıyor. dokuz binine Allah Celle Celaluhu azap ediyor. Gazabını çekiyorsun dokuz binde. Niye? Paldır küldür, paldır küldür, paldır küldür teravih. Ya böyle teravih mi olur ya? Teravih namazı kardeşim yavaş kıldır demiyorum sana. Kıraatını hızlı oku. Kıraatını hızlı oku. Ama rükûsu, secdesi normal namaz gibi yapacaksın ya. Rükû, secde normal namaz gibi olacak. Kavmesi normal namaz gibi. İki secde arası celsesi normal namaz gibi olacak. Sen bunu abartırsan, tadil erkanı bırakırsan, Sübhaneke'yi bırakırsan, Eûzü Besmele'yi bırakırsan, böyle yapıyor. Allahu Ekber, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ulan Sübhaneke nerede? Eûzü Besmele nerede? Dalga mı geçiyorsun ya? E onlar sünnet. Öyle yapıyor. Onlar sünnet, onları okumasak da olur. Niye? E beş dakika erken çıkartacağım. Ulan beş dakika geç çıkart. Sahtekar. Düzenbaz. İmam olmuş maaş alıyor bir de. Düşünsene adamların yaptığı hareketlere bak ya. Ya vallahi billahi diyorum ama bak. Bu kadar azabı celbediyoruz. Aa bak Ramazan bitti ne geldi başımıza? Değil mi? Depremler. Bilmem. Daha dur daha dur. Böyle devam ederse bu millet, burada bile geliyorlar bana hocam biraz hızlı kıldırsana. Lan niye hızlı kıldıracağım? Hızlı kıldır, kılmak istiyorsan git başka yere. Or, dolu kıldıran var. Vallahi ben burada cemaat açık söyledim. Hızlı kıldıranlar var, git dedim oraya kıl. Orada kıl yani. Ya niye? Ya olmayacak, namazın olmayacak. Hatta bir kere bir yerde sohbet yaptım. Dedim ki, biliyorum o arkadaşları. Nereye gidiyorsun camiye dedim. Bir tane cami söylediler. Ondan sonra söyleyeyim adını da vereyim lan. Ondan sonra Sancaktepe Camii'ne gitmişler. Oranın imamı bir teravih kıldırıyor. Aman ya Rabbi aman. Jet Hoca yanında şey kalır. Concord Hoca gibi kalır yani. Düşün öyle. Ne biçim kıldırıyor adam. Biliyorum yani böyle paldır küldür kıldırdığını. Dedim ki kardeşim dedim.
Bu teravih bu, buraya bizim yanımıza gelin de dedim kabul olunmuş teravihiniz olsun dedim yani. Kabul olunmuş teravihiniz olsun dedim yani. Niye? E kardeşim ben tadil erkana riayet ederek kıldırıyorum. Niye? E ben biliyorum, ben korkuyorum Allah'tan Celle Celaluhu. Ben dinle oynayamam. Ben dinle dalga geçemem. Yani din oynamayı kabul etmez. Namaz neyse odur. Bitti. İnsanları beş dakika erken çıkartacağım, on dakika erken çıkartacağım diye dini bozamazsın. Perişan edemezsin. Millete de şey, alış, şey yapamazsın. Millete alışmış. Şimdi hangi cami hızlı kıldırıyorsa ben oraya gidiyorum. Git. Git kardeşim, ne halin varsa gör. Ne yapayım yani? Diyorum ya, vallahi diyorum şurada ben teravih kıldırmasam hafız değilim yani. Hafız olsam hatimle kıldırırım. Hafız değilim. Şurada da kıldırmasam hatimliğe giderim ya. Hatimli teravih kadar güzel bir teravih mi var ya? Mis gibi. Adam geçen anlatıyor. Bir girdim çıkamadım diyor. Perişan oldum. Ne oldu? on beş dakika fazla durdun. Hatimli ben buradan kıldırıyorum. Bak burada namazı kıldırıyorum. Hemen çıkıyorum. Yolda gidiyorum. Atıyorum iki yüz metre ileride camide şurada kıldırıyor mübarek şeyde. Ne camiydi o? Hayırseverler Camii'nde kıldırıyor hoca efendiler. Ben buradan giderken cami dağılıyor görüyorum. E ne oldu? on beş dakika, yirmi dakika olsun. on beş dakikaya yirmi dakika olsun hadi. E ne var yirmi dakikayı Allah için? Her rekatta bir sayfa. Ey, sevaba baksana. Her harfine sevap var. Her harfine. Allah için bir Ramazan boyunca, otuz gün boyunca on beş dakika fazla dur. Ne var yani? Adam bir anlatıyor. Vallahi öyle konuşan adam da bak yani dinden çıkar ha. Yani şu ağzımızdan çıkanı tartacağız da konuşacağız. Bir girdim perişan oldum. Çok hız, hatimliğe denk geldim falan. Bu ne ya? Sanki herif şey, şey cehennemde çukura düşmüş gibi anlatıyor. Ne var lan? Yani gittin namaz namaza kıldı, biraz uzun kıldırdılar. E tamam ne güzel, Allah Allah bereket vermiş sana elhamdülillah. O gün bereketini artmış. Öyle desene yani. Elhamdülillah ne güzel hatimliğe denk geldim. Vallahi hiç ummuyordum ama Mevla denk getirdi. Ne güzel oldu ya. Her rekatta bir sayfa, yirmi rekat Kur'an okundu. Ben de hem dinledim hem sevabımı aldım geldim demiyordu adam. Düştüğüne üzülüyor oraya. E böyle adamı Allah verir mi yani? Böyle adamı Allah alır böyle adamda. Anladın mı? Bu nimetleri alır. Elimizden alır. Teravih kıldığın günleri özlersin sonra. Anladın mı? Onun için Ya Rabbi cümlemize akıl fikir nasip eyle. Amin. Amin. Yani çok şeyler var. Şurada bir iki hadis-i şerif var. Okuyorum, bitiriyorum. İnşallahu Teala. Çünkü bu mevzuyu haftaya devam edeceğim. Bu sohbete. Yine inşallah buradan devam edeceğiz. An Ebi Hureyre radıyallahu teala an. Kâle kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Ema yakşa ahadukum iza rafa'a rahsehu min ruku'in ev sucudin qablel imami en yec'alallahu rahsehu rahse himarin ev yec'alallahu suretehu surete himarin ve fi rivayetin ra'se kelbin ve fi rivayetin ra'se hinzirin. Sizin biriniz diyor imamdan önce başını rükudan, bunlar çok oluyor bak iyi dinle. İmamdan önce başını rükudan yahut secdeden kaldırdığı zaman Allahu Teala'nın onun başını eşek başına çevirmesinden yahut şeklini, suretini merkep şekline döndürmesinden korkmaz mı? Kim buyuruyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Toplamış ashabını, diyor ki imamdan önce başını rükudan ve secdeden kaldıran. Rükuya gidiyorsun, imamdan önce ayaklanıyor adam. Veya atıyorum kıyamdasın, imamdan önce herif eğilmeye başlıyor, başlıyor eğiliyor. Lan nedir? Dur yerinde sabit de. Ne eğiliyorsun ya? Vallahi böyle komik ya, komik ya. Erkek adama yapış, zaten yakışmaz yani. Kadınlarda zaten bu yok da yani. Onların cemaatte namazı fazla yok. Diyorum ya, böyle eğ, eğil. Ya niye eğiliyorsun da? İmam Allahu Ekber komutunu verdin mi eğileceksin da? Bunu niye, ne acele ediyorsun yani? Son, en son imam bekleyeceksin. Selamdan evvel kaçamazsın zaten. Selamı veren kim? İmam. Ne acele ediyorsun? İmamdan önce rüküye gitsen imamdan önce mi namazdan çıkacaksın? Yok. Neticede namazı bitirecek imam. Ne acele ediyorsun yani? Öyle acayip bir şey yani. Bak düşün. Diyor ki bak, onun suretini diyor merkep şekline döndürmesinden korkmaz mı diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Diğer bir rivayette diyor köpek başına çevirmesinden korkmaz mı? Başka bir rivayet Enes İbni Malik radıyallahu anh'tan gelen başka bir rivayette de domuz başına, yani hinzir dedi domuz, domuz başına çevirmesinden korkmaz mı diyor. Yani namazdayken bir dur da rüküye gittin şimdi. İmam semi Allah limen desin, kafanı ondan sonra kaldır. Anladın mı? Orada bu hadis aklına gelsin. Ulan erken kaldırırsam Mevla şeklimi, suretimi bozar ha. Bozar diye düşüneceksin yani. Anladın mı? Bu çok yapılıyor yani. Bak bu da acayip bir hadis-i şerif. Bunu da okuyayım size. Diyor ki an Ebi Hureyre'te radıyallahu teala an kâle kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem ellezî yahfidu ve yarfa'u kablel imami innema nasiyetuhu biyedi şeytan. İmamdan önce eğilip kalkanın perçemi ancak şeytanın elindedir. İmamdan önce eğilip kalkanın, anladın mı? Perçem ne? Perçem şu saçının uç tarafı. Şeytan oradan tutmuş. İmamdan önce eğileni. Şimdi eğiliyorlar ya böyle şimdi. İmam daha kıyamda okuyor. O eğiliyor şimdi yavaş yavaş eğiliyor rüküye gidecek diye. Ondan sonra halbuki şeytan tutmuş onu çekiyor.
Şeytan onu tut. Hocam sen de ne amma sallıyorsun, şeytan nerede onu tutuyor? Ulan ben sallamıyorum. Bak hadis-i şerif okudum sana. Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kim Resulullah? Muhbiri sadık. Haber verenlerin en doğrucusu. En doğru sözlüsü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki imamdan önce eğilip kalkanın perçemi şeytanın elindedir diyor. Şeytan onu çekiyor, o eğiliyor. Şeytan çekiyor, eğiliyor, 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 eğiliyor. Ve öbür türlü şeytan çekiyor, kalkıyor. Şeytan çekiyor, kafasını kaldırıyor. Bak eğilip kalkan diyor. Anladın mı? Kimin elinde? Şeytanın elinde. Şeytana oyuncak olmuş. Şeytana oyuncak olmamak lazım. Evet, son hadis-i şerif okuyorum. Bugünkü sohbetimizi itmama erdiriyoruz İnşallah Teala. Haftaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem innehu ye'ti alen nasi zamanun, insanların üzerine öyle bir zaman gelecek ki, öyle bir zaman gelecek. Yusalluna ve la yusallun. Namaz kılacaklar ama namazsız olacaklar. Eyvah. Hadis-i şerife baksana ya. İnsanlar üzerine öyle bir namaz, öyle bir zaman gelecek. Namaz kılacaklar ama namazsız olacaklar. Ne demek bu? Namaz kılıp da namazsız olmak ne demek? İşte tadil erkansız kılmak. Abdestsiz kılmak. Abdestsiz nasıl kılınır hocam? Ya o mevzuya girersek çıkamayız şimdi. Abdestsiz nasıl kılınır? Abdest aldığını zannedersin. Halbuki abdestin eksik olur. İstibra, istinca yapmazsın. Gelirsin sen oradan buraya yürüyene kadar tenasül uzvunun ucundan damla çıkar, donuna bulaşır. Abdestin gider. Sen onda farkında olmazsın. Ondan sonra gelirsin buraya abdestim diye namaz kılarsın. Bakarsın ki namazın olmamış. Ne bileyim ilimsiz kılarsın. Fatiha'nı düzeltmezsin. Surelerini düzeltmezsin. Paldır küldür kılarsın. Namazın içindeki manayı bozarsın. Okuduğun ayetlerdeki manayı bozarsın. Mana bozuldu mu yine gider. Düşün bak, insanlar üzerine öyle bir zaman gelecek. Namaz kılacaklar ama namazsız olacaklar. Acayip bir şey yani. Başka bir hadis-i şerif aslında e, şeyde var. Şurada defterimde yazılıydı. E, aklıma gelirse tercümesini söyleyeyim size. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ahir zamanda diyor insanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki diyor mescitlerde binlerce insan namaz kılacak. Binlerce insan mescitlerde namaz kılacak. Fakat içlerinde bir tane mümin bulunmayacak. Mümin, Müslüman bulunmayacak. Allah Allah, böyle hadis-i şerif de var. Fiten hadislerinde. Düşün bak, binlerce insan namaz kılacak. Namaz kılıyor adam, binlerce insan. Düşün mesela cuma namazı diyelim ki beş bin kişi bir camide bulunmuş. İşlerinde diyor bir tane Müslüman bulunmayacak diyor. Öyle zamanlar gelecek. Şu an gelmedi. Anladın mı? Niye? Adam bir bakacaksın Kur'an'dan bir ayeti inkar ediyor. Bir bakıyorsun Resulullah'tan hadisi inkar ediyor. Şunu inkar ediyor. Bu bana uymadı, bu kafama uymadı, bu zamana uymadı, bu hanıma uymadı, bu kıyafetime uymadı, bu bilmem şeklime uymadı falan filan. İnkar ede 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 insanlardaki iman gidecek.
Kimisi tarikatı inkar edecek. Kimisi ne bileyim işte mezhepleri inkar edecek. Kimisi onu inkar edecek. Kimisi bunu inkar edecek. İnsanlardaki iman gidecek. Ama namazı bırakmayacak adam. Namaz var adamda ama iman yok. Öyle zamanlar gelecek. Şu an o zamanlar değil. O zamanlar gelecek. Ya Rabbi bizi o zamanlara bırakma. Amin. Evet. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızı okuyalım.